Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Spider-Man'e kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlar. Evet, burada Martin Lee'yi yakalamamız gerekiyor. Çünkü Osborn'dan intikam alacak. Osborn ona yaşattıklarından dolayı, yani ee, şöyle diyeyim ben size, Martin Lee'nin böyle olmasının sebebi Osborn'dur. O yüzden Osborn'u yakaladı. Osborn'u yakaladı. Bizim Osborn'u onun elinden kurtarmamız gerekiyor. <clears throat> Beni Instagram'dan, Twitch'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer sosyal medya hesaplarımı da yazacağım. Kendi sos-, e, Facebook sayfam var. Direkt oradan da beni takip edebilirsiniz. Evet, şu ara yayın açamıyorum. Hala internetim düzelmedi. Lanet olası internet. Her gün <laughs> her gün kızıyorum artık, internete kızıyorum yani. Şimdiki abi şöyle yapıyordun. Şöyle yapıyordun. E, hoppa. Evet kanka. Evet kanka. Şimcik. Evet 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 şimcik. Evet, şimcik ne yapacağız? Burada bir şey olmalı. İlla ki bir şey olmalı burada. Burada bir şey var ama ne var? Şunu şöyle biraz daha indireyim. Heh, bize şimdi. Aa, bir dakika. Heh, atlayacaktık, değil mi? Martin Lee. <clears throat> Oğlum bak, benim canımı sıkma Martin Lee. Tamam mı? Nereye gittin lan? Şimdi bize olanları gösteriyor. Bana olanları gösteriyor, anlatıyor. Şu an beni bu hale getirenlerin, bu sebebi olanların. Ama intikam almana gerek yok. Martin Lee, yani artık dursan iyi olur. Anlıyorum seni. Evet, anlıyorum seni. Anneni babanı öldürdün. Sebebi zaten Osborn.
Ne oldu lan? Şu an acayip bir şey oldu. <clears throat> His pain. Anne babası. Oo. Osborn'dan gelen sesler bunlar. Doktor G R yirmi yedi. Bunu ben alsam iyi olur. Martin dedi. No Martin, hayır. Çok üzgünüm. Böyle olacağını bilmiyordum. Cezasını çekeceksin. Of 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 of. Martin. Artık dur. Yeter. Bak beni de kızdırıyorsun. Kime? Karışmayayım mı yani? Anlıyorum. Ama bu şekilde intikam alamazsın. Of. Şimdi ortalık çok fena kızışacak. Of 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 of. Seni böyle üçgenle üçgenle öldüreceğim oğlum. Uf. Of.
Hayır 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 hayır. Hadi hadi oğlum hadi. Dayan gücüm benim. Of. Oy orada öldük lan. Bu ölmez gibi kanka ya. Arkadaşlar şu an yavaş yavaş finale doğru gidiyoruz. Örümcek adam da yavaş yavaş. Bam bam bam. Martin yeter artık, dur. Durmayacaksın biliyorum ama yeter artık. Bu ne lan? Gene bu ya. Gene bu şeytanı çıkardı karşıma ya. Aman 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 aman. Bak ruhlar gene çıktı. Bak bu, bu ruhlarla uğraşacak beni gene ya.
Bam bam. Bam bam bam. Ah, lanet olsun. Lan neredesin? Oy. O ne abi? Of. Hadi. Öldürecekler bizi. Bam bam. Hadi oğlum. Of. Abi bunlara hiçbir işe yaramıyor ya. Lanet olsun ya. İkinciyi aldık lan. Kötü oldu bu ya. Abi.
Bam. İşte bunları yapmam lazım benim. Kaç kaç. Hadi oğlum. Karıştı ortalık. Ortalık çok kötü karıştı kanka. Lan bir tane at şuna. Sırayla. Abi bunlar da bitmek bilmiyor ya. Bunlara işe yaramıyor lan. <laughs> Elektrik çok bunlara, bunlar da bir işe yaramadı. Ben yarar diye düşündüm ama ruh oldukları için yaramıyor. Ruhsuz bunlar, ruhsuz. Artık yeter yeter. Martin'le şu ruhları gönderme artık, yeter lan. Bak kanka ayaklarım yoruldu. Ayaklarım demişim, <laughs> ellerim yoruldu. Vallahi ellerim yoruldu. Artık sol elimin parmaklarını hissetmiyorum artık. Bunlara ne yaparsan yap bir işe yaramıyor.
Yeter artık lan, yeter. Vallahi yeter. Ne bitmek bilmez lan bunlar da. Gönderdikçe gönderiyorum bu da. Şerefsiz. Martin Lee bak benim canımı sıkma artık. Sana yeter dur diyorum, sana hala durmuyorsun. Hoppa! Hareketi kes, hareketi kes be. Yes seni be. Ne hareketti öyle ya. Hareket çok iyiydi. Spider-Man'im. Osborn. Bu iş bu kadar kanka. Onu sen bana ver bakayım bir kere. Doktor Octavius. Kesin o. Kesin. Yani bu ses ondan gelebilir ancak. Gerizekalı aptal. Bir işi beceremedi. beceremedi. Hayır hayır aman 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 hayır kırılma. Oh kırılmadı kırılmadı kırılmadı. Bu önemli. Onu almamız lazım.
Şerefsize bak ya. Uf. Bu hiç iyi olmadı abi. Bu hiç iyi olmadı. Onun eline geçti G R yirmi yedi ilacı. Onun eline geçtiyse sıkıntı. O da bunu istiyordu da. Biz de ondan alamadık. Alıyorduk. Maalesef ki bizi orada darma duman etti. Yere gömdü beni bildiğin ya. Sen de gel bakayım. Seninle yapacağımız bazı işler var. Sıkıntı büyük abi. Hem ilacı aldı hem Osborn'u aldı. Sıkıntı gerçekten çok büyük. Hey, iyi misin? Hastaneye gitmemiz gerekiyor. Hastane, hastaneye gitmemiz. Hastaneye gitmemiz lazım aynen. Hastane, hastane olmaz no. Feast. Feast'e getirin beni. Feast'e gidelim diyor. Ee, hadi abi biraz çabuk olsun. Miles Morales. Of. Hemen yatırın. Hemen yatırın. Doktor nerede? Doktor kim? Kim sorumlu buradan? Tamam öyleyse ne varsa getir bana işte. Maske, bıçak, makas ne olursa. My God. Hayır olamaz.
Biraz dinlenmesi gerekiyor. Hey. Hey. May hala. May hala da hastalandı. Nereye gidiyorsun? O doktor e, ilma projesini aldı, ondan hemen alman lazım. Peter Parker olarak git. What? Sen Peter Parker'sın. <laughs> Örümceğe bak, buraya kadar gelmiş ya. Ee, burada olması lazım. Bu değil. Yok da değil. Sanırım bu olmalı. Oh. Örümcek ısırdı. Minus'ı. Yo. Düşündüğüm şey olmasın. Düşündüğüm şey olmasın abi. Eğer ki düşündüğüm şey olacaksa daha çok erken yani. Daha çok erken. Sıkıntı hem de büyük olur yoksa. Tahmin ettiğim şeyse cidden sıkıntı. Evet arkadaşlar. Level kırk iki olduk. İkinci levele geldik. elli level yapacağız. Oyunu yüzde yüz bitirip haritadaki tüm görevleri yapacağız. Yan görevleri vesaire. Ana göreve de gideceğiz. Finali yapacağız. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Destek için like atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Butona beğen yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz hala abone değilseniz. O halde abone olun arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Kocaman kocaman öptüm. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere gençler.